İçeri bir atalım kendimizi, burası
İleriden sesler geliyor ama lootları alırım neyse.
yakın.
Tamam, loot bittiyse gidelim o zaman.
Bir saniye. Şunu alayım. Tamam. Tamam gidelim.
Tamam. Soldan çıkıyorum ben.
Şu bir ateş sesi gelmişti. Oraya doğru gidelim.
Ha, gidiyorum. Arkadan geliyor, arkadan geliyor. Arkadalar.
Tamam. Oraya doğru gidelim.
Oraya döndüm. Botçuk galiba. Yukarıdan biri koşuyor.
Marked a location.
Gördüm onu.
Bayıldı. Basalım orayı, basalım orayı.
Marked a location.
Geldim.
Kayanın arkasındalar. Sürünerek gitti şuraya.
Marked a location.
Sis atmışlar. Arkadaşını kaldırdı büyük ihtimalle.
Kill çaldım ben de onlardan.
O bottur.
Ha, yerde bak önündeki.
Tamam, burada sis var hala.
Tamam sen üstten git, ben alttan gidiyorum.
Sis aldım.
Ayak sesi var önünde. Sen darla oradan. Oraya.
Tamam bunlar.
Tamam.
Tamam, burayı harcadık. Güzel oldu burası. Tamam, yavaş yavaş başka yere doğru oynayalım.
Yani drop atmış ama yanımızda, şu tarafta. Gidelim isterseniz.
Marked a location.
Tamam.
Burada adam gördüm.
Marked a location.
İçeride.
Önce adama gidelim bence.
Tamam. Üste çıkıyorum ki onu rahat göreyim. Hala içeride. Bot olabilir.
Alttan gidiyorum ben.
Adam da yukarıdayım ben hala.
Tamam.
Bot galiba. Evet, güzel. Tamam, gidelim drop'a doğru.
Tam gidelim, çok yakın zaten.
Yakın drop.
Su olabilir, dikkat et.
Evet. Ha, sağdan biri koşuyor.
Marked a location.
Yakınlaşıyorum ona doğru.
Tamam. Drop'a doğru gidiyor. İş çaktırmayalım.
Bunu öldürdüm. O da öldü.
Drop alınmış.
O zaman nerede? Nerede? Şurada adam var.
Marked a location.
Nerede?
Sıkıyor şu an. Eve girdim.
Şimdi.
Ha, tepede. Şu an göstermiyor. Ona şöyle yapalım.
AVM var burada. Adam buraya doğru geliyor. Gelsin.
Arkadaş yukarıda.
Tamam.
Öldü.
Öldü. Şimdi şu fazlalıklarımı bir atayım ben. AVM verebilirim sana.
Tamam, onu sonra bakarız.
Tamam.
Bir drop daha attı şuraya, ileriye. Ona da gidelim isterseniz.
Marked a location.
Tamam. Şu silahımı bir değiştireyim ben.
Gidelim.
AVM atıyorum sana.
Tamam. Mermi attım buraya. Gidelim.
Tamam.
Yakın drop ama sağda solda kimse yok şu an. Oo, çok da yakın değilmiş ya. Neyse bir göz bakalım da güvenliğe gideriz o zaman. Ha, sağda adamlar var ama. Seslerini duydum. Adam koşuyor.
Marked a location.
Allah Allah. Adam şu kayada.
Marked a location.
Çok iyi, çok güzel. Tamam, ben de buradakini öldürdüm.
Marked a location.
Öldü bunlar. Da ben şeyi göremedim. Drop'u göremedim ben.
Arkadan biri sıkıyor.
Sana mı?
Ha, evlerden sıkıyor. Şuralardan bir yerlerden sıkıyor ama göremedim.
Marked a location.
Vuruyor şu an.
Başkasını sıkıyor herhalde o, değil mi?
Ya bana sıkıyor. Bana sıkıyor da nereden sıkıyor?
Tamam. Beni görmedi o zaman.
Neyse görürüm birazdan. Bir içecek içiyorum.
I need a grip. I need a grip.
Bir tane görsem.
Gördüm. O elektrik direğinin altında.
Orada mı hala? Elektrikten direndi mi hala?
Biraz yaklaşalım. Yok yok. Vurdun değil mi sen onu?
Yo, ben vurmadım. Başkası vurdu onu.
Vuran sen. Tamam, kim vurdu acaba onu?
Oraya bir kişi koşuyordu. Ben onu vuramadım. Aa, sıkıyor hala.
Biri bana sıktı ama bilmiyorum.
Camda herhalde. Camda mı o ya? Yok. Allah Allah. İnan göremedim. Neyse yakınlaşayım ben biraz. Şu kayaya geçeyim. Şu kayaya geçiyorum.
Marked a location.
Abi görüyorum ben seni.
Tamam. Arkadaş nerede?
Bana sıktı bana ama göremedim.
Arkadaş karşı kayada biri var.
Seni görmüyor herhalde, ben sıkıyorum.
Birini bayılttım.
Güzel.
Hadi oğlum neredesin ya? Ha, yukarıda biri daha var. O... Burada iki kişi var.
Marked a location.
Arkadaşını kaldırıyor. Ben düşürttüm onu da. Bir önümüzdekini göremedim. Hadi oğlum göster.
Bir tane vurabildim.
Yapma ya. Kayada.
Marked a location.
Marked a location.
Bunu vursaydım güzel olacak. Vermiyor.
Diğeri orada değil mi?
Bu önümüzde bir kişinin sesi geliyordu en son.
Gidiyor bir daha karşıya. Ulan kaç kere vurdum ya.
Yok abi, öndeki evleri bir geçelim geçelim. Ben karşıya koştum. Mecburum yani.
Ulan şu 4x'in gözünü seveyim ya.
Bunu çekeceğim, bunu çekeceğim. Bunu çektim, orada bir kişi daha var.
Ulan bir kişi kaldı onlar.
Ha, bir kişi kaldı. O evin arkası daha kaldı.
Oyun ya. Suya ben bir can yenileyim. Görüyor musun?
Yok, göremiyorum. Görüşüm yok.
Bana bomba geldi.
Göstermiyor.
Adam beni görmüş, bomba sallıyor.
Ha, öyle mi?
Nereden salladı onu?
Evin içinde, evin içinde. Yanıyor şu an. Yanıyor şu an. Evin üst katında.
Karşıdaki evin için.
Şu evin üst katında.
Marked a location. Marked a location.
Tamam.
Bomba varsa bomba atın oraya. Tam şurada adam.
Marked a location. Marked a location.
Çok güzel. Öldü. <laughs>